Bir saniye.
Kuzey çıkar mısın? Sinirim bozuk zaten.
Tamam bir saniye. Handan Hanım bize müsaade eder misin? Oğlum bak ben... Yani nasıl oldu, nereden çıktı anlamadım ama benim ortaklık falan istediğim yok. Tamam mı? En başta onu söyleyeyim. Yani mesele neyse onun benimle bir alakası yok. Anladın mı? Öfleme. Öfleme, hallolur her şey. Kaç para ihtiyacın var senin?
Ne oldu? Verecek misin? Ha?
Vereceğim. Evet. Kaç para onu söyle.
Tamam 50 bin lira. Hadi hemen ver yarın. Ha? Ya da doğru ya. Ay sonunda ay sonunda diyordun. Hadi çıkar 20 bin lirayı ver o zaman. Ha?
Tamam.
Kuzey çıkar mısın şuradan?
Yarın. Söz. Bak şöyle söyleyeyim ben. 20 bin benden. 8 bin de annenden. Tamam mı? Geriye kaldı 22 bin. Mesele yok.
Ya yürü git çık şuradan hadi Kuzey. Çık çık.
Borcum bende.
Güney.
Anne bak in aşağı yoksa daha beter olay çıkacak şimdi.
Alo. Ferhat. Acilen konuşmamız lazım.
Neden 50 değil, 40 değil de 42? Hı?
O kadar lazım çünkü. Ne bir kuruş eksik, ne bir kuruş fazla.
Peki bunun karşılığında sen ne vereceksin bana?
Ölene kadar dövüşürüm senin için.
Çok uzun bir zamanmış gibi söylüyorsun. Ama o kadar çok maçın yok.
Borcumu kapatana kadar ölmem. Merak etme.
Demek benden para isteyecek kadar zor durumdasın ha?
Ben senden borç istemiyorum. Seninle ticaret yapacağız.
Bunun altından bir şey çıkar mı diye düşünüyorum.
Sen düşmanını tanırsın Ferhat. Hele beni daha iyi tanırsın. Ben yalan söylemem. Verdiğim sözden de geri dönmem.
Peki. Yarınki dövüşten sonra alırsın parayı.
Şimdi o para bana bugün lazım.
Nesi var bunun?
Bilmiyorum. Güney gibi insan adam yerine koyup bir şey anlatmıyor ki. Geliyor geldim, gidiyor eyvallah.
Ne yapıyorsun be yavaş. Allah Allah.
Sermayeni tamamladım.
Ne?
Dün gece ödeyecek misin diye dalga geçiyordun ya. Götürdüm odana koydum. Hem de bütün parayı.
Nereden buldun?
Üzüm bağ ikilisi. Yiyeceksin, sormayacaksın. Anladın? Gol. Evdekilerin haberi olmasın.
Bana bak doğru söyle. Nereden buldun parayı?
Ruj sattım.
Kuzey.
Oğlum ben sana borcunu ödeyeceğim dedim mi, demedim mi? Al işte bunların tamamı alın teri.
Yine dövüştün değil mi?
Yo. Gördüğün gibi hayır. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum bak bu para eğer kanunsuz bir paraysa...
Merak etme. Adam soymadık. Kimsenin hakkını da yemedik. Ya işte kredi çektik diyelim ya bankadan. Oğlum bak şöyle diyeceğim. 20 bin benim sana borcum muydu? Evet. 8 bin de Handan Bank'ta mı? Öyle. Topla Cemal yakın kaç yaptı? 28 bin lira. Geri kalan da kardeşinin sana kıyağı olsun. Biraz da sen bize borçlu kal.
Kuzey bana bak.
Ama ben gayet ciddiyim. Üstü kalsın.
Kuzey.